Zübeyir Gündüzalp'ten Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin günlük programı. Üstad, seher namazını eda ettikten sonra bir bardak limonlu çay içerdi. Üstadımız her ne zaman olursa olsun çay içtiği zaman ve limon kullanılacak yemeklere limon damlatırdı. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri asıl yemeği kuşluk zamanında yerdi. Öğle vakti pek az, birkaç lokma bir taam alır, ikindi namazından evvel asıl yemeği yerdi. Akşam namazından sonra okuyacağı esnada limonlu bir bardak çay içer, yatsı namazından sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama imtisal ederek hemen yatarlardı. Yatmadan evvel küçük bir lokmacık taam yer, sonra Ayetel Kürsi'yi okur, yatarlardı. Seher vaktinden çok evvel kalkar evradını okur, sabah namazını erken eda ederek yanında bulunan hizmetkarlarına basılan kitaplardan ders yaptırır, kendileri de eski hurufla yazılı aslından takip ederlerdi. Üstad Hazretleri çorba olarak pirinç ve şehriye çorbası içer, içine yumurta kırdırırdı. Yemeğin üzerine 4-5 habbe üzüm yer, her habbeyi yiyişinde besmele okurdu.